Tamam şu an çekim başlamıştır abi.
Tavşan dönüyor.
Sucuklu tavşan yapıyor.
Kameraya mı çekiyorsun?
Video video ha.
Hadi ya.
Tavşan dönüyor.
<laughs> Sucuklu tavşan dönüyor sucuklu.
Evet, cızdı
Yalnız <laughs> soğan yoktu. Soğan olsaydı daha güzel olurdu.
Soğandalar.
Var mı?
He.
Oo, ye babam ye.
Bırak gel buraya şurayı, şurayı çeker, şurayı, şurayı çek de şurayı.
Nereye? Ha yumurtanın içeri mi?
He.
Tav şeyler, tavşanları çek ya.
Biraz da
Tavşanları çek, tavşanları.
He.
He.
<laughs> Utanmıyorsun değil mi? Daha boş gibi dolaşıyoruz. <laughs> Gel kadar gittiniz lan.
Sarı tavşan.
Sanki de dolaşıyoruz. Sarı taşın tavşanları.
He.
Yumurtalı tavşan.
Anam ömrü hayatında o kadar dolaşmamıştım ha. Ömrü hayatında o kadar dolaşmamıştım ya.
Geçen dolaşmadı değil mi?
O kadar dolaşmadım mı işte?
Sürü bunu.
Lan ne kadar sürüsü?
Mecbur kaldı dolaşıyor.
Baktım o da basma araba gittik ya.
En çok en çok
He.
Gelne tam gelne görüyordu işte. Gittiğimiz yere o gelnen. Ben gittim o aşağıdan döndüm geldim ya.
o yürüdüğümüz yol bir şey değil. Biz en çok şeyden sonra bu.
Şuradan bu tarafa iyi oldu.
Ben de geleceğim, ben de
Şuradan bu tarafa hep kar, kar buradaydı çünkü.
Değil mi?
geleceğim.
Ama yine hiç kimse çıkmamış. Tavşan olması lazım değil mi işte orada ya?
Dursun kendini çek Dursun.
Ha?
Nasıl?
Tavşan olması lazım değil mi orada değil?
Kendini de çek.
Yok kendimi çekmiyorum.
Aşağı diplerde. Şimdi yukarılarda kar var ya, açık,
Dün, dün gidiyorduk ya oradan.
Aşağı bu tarlalar aradık ya.
açık yerler. Açık yerler. Köyün altlarına gitseydi.
Buralar rafları aradık, buraları aradık.
Dedim köyün altına gidelim dedim, bunlara yok dediler girmediler.
Metetlerin, mesela Metetlerin köyün altlarına
Köpeğin aramadığı yer kalmadı ya.
Abi köyün altına önce git dedim sana.
inseydi açık yerlerde.
Eee.
Tavşan şimdi yukarıda kar var ya.
Ben dedim buna köye dedim yok dediler.
He.
Ne oldu? Aşağı indiler. Aşağı indiler.
Çare Sarıgül.
Nereden derman sarı
Çeşme.
Bunu da biraz ya.
Antalya, Antalya mı?
Antalya ne? Laf bir yere konuşamıyor.
Hadi konuşun abi, hadi türkü mürkü söyle bir şey.
Bana göre Ab Abdüllatif Şener de ondan on gömlek daha tecrübeli.
Ya.
Ya şey değil, şey makamında, şarkı makamında.
He.
Bu millet kime de Abdüllatif Şener mi verecek, Tayyip Erdoğan mı verecek, Doğru Yol mu verecek, C H P mi verecek, D S P mi verecek? Kime verecek bu doğru bu millet anlamadım ki?
Bana versin abi.
C H P'den koyamaz mısın?
C H P, alıyorlar ki C H P anlıyor mu ki?
C H P
Kulak dışarıda yapıyor.
Evet.
He.
Parkta yapsaydı.
Ben de geleceğim.
Daha geçen Baykal Soylar, Tayyip ne yapar? Dedi ki, senin karşında güzelmiş diye.
Tavşanlar pişiyor.
<laughs> Şey adam.
Alamam diyor. Şimdi benim anlamadığım
Bir
<laughs>
kadarıyla Tayyip Erdoğan biraz şey,
Ne demek istiyorsun? Yılan şey mi olur diyor.
Ne bileyim artık bana gelirse.
Sarıgül'e uzatsın diye, tamam mı?
Ya kararlı
Sarıgül destekliyor şu an Tayyip ya.
He adama
Tayyip akıllılık yapıyor.
Orada bir he.
Hayır akıllılık yapacağım o zaman.
Ha fazla karışma.
Tamam.
Yeter.
Yok lan yok daha.
Allah Sarıgül. Bu da bandırırız ha.
Bismillah bismillah.
Abi biraz sulu olsun abi, doğru diyor.
Harbi söylüyorum bandırırız ha.
Doğru diyor abi.
Al şunu ha.
Yok lan biraz daha şıptıklar bir şey ya dur.
Gel.
Beyazlar duruyor abi ya.
Bırak ya tavşan pişsin be.
Evet tavşanımız pişiyor.
Allah da onu öyle ekmeğe bandırırız şöyle ya.
Allah. Ya biraz bandı da yani o o bu yenmez.
Banmaz daha bitti abi. Başladı mırdı kalmadı lan.
Abi şıptıklar ya.
Haydi lan.
Evet.
Anlaşma.
Al hadi lan.
Sesi duyuyor bak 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 sesi duyuyor.
Ee,
Yumurtalı tavşan.
burası Esnafımızın şeyi.
Yumurtalı tavşan.
Dinleme tesisi.
Dinleme testleri.
Bak sesi duyuyor bak duyuyor.
Ya Sadık ya.
Ya yeter lan yeter.
Bozacaksın şeyi ya. Vur vur edeceksin ya.
Tamam tamam yeter tamam.
Yeter yeter Sadık abi çok pişti abi ya.
Odun bedava, su bedava,
Tavşan şimdi sertleşir.
Hemen koy şunu koy.
soba bedava.
Alo.
Ulan iyi ki vurmuşuz şundan ya.
Şunu koyuyorsun.
Çay koy, çay, koy, çay, çay, çay.
Başka ne yiyeceğim ya?
Koy üstüne çayı. Koy üstüne çayı.
Enişte gel böyle.